Evet, başı, başı şeref edin efendim.
Abi mağaradaki
Dur bir şey okuyayım size ya. Bazı soruyorlardı da mağaralarken sen sonra unutmadım. Şey, Ali Ekber Şah Usta nasıl ziyarete geldi diye soruyorlardı. Dün, dün de sordular. Öyle mi diye?
Evet.
He. Onun için bin dokuz yüz elli elli bir aslında. Salih Özcan hatıralarından. bin dokuz yüz elli yıllarında Husu, Hulusi ağabey bize üstadımız Bediüzzaman'dan bahseder ve küçük sözlerden okurdu. Urfa'da. Üstadın Afyon'da olduğunu söyler ve bizi üstadı ziyarete teşvik ederdi. O sene liseyi bitirmiştim. Tadildi. Emirdağ'a üstadın ziyaretine gittim. Bana o zaman da dedem izin vermişti. Mehmet Çalışkan'a gitti, giderek beni üstada götürmesini istedim. Bizi kabul etti. Dizlerinin üzerine doğruldu. Kalktı, gel Salih gel diye beni kucakladı. Ellerinden öptüm. Başımdan tuttu. Dedemin Hulusi ağabeyin selamlarını, hürmetlerini söyledim. Yanımızda bulunan Mehmet Çalışkan'ı Mustafa Acet'i dışarı çıkardı. Ben yüz binlerce Seyyid'i beklerken sen geldin dedi. Ben kendilerinin Seyyid olup olmadığını sordum. Evet, ben de Seyyidim. Ama sakın kimseye söyleme. Annem Hüseyin'idir, babam Hasan'idir dedi. Sonra ben de, ben de Seyit sayılabilir miyim diye tebessümle sordu Salih Özcan'dan. Ben de hem de çift taraflı Seyitsin. Seyitsiniz dedim. İstanbul'da, İstanbul'da üniversiteye gidecek, gideceğimden bahsettim. Orada nur talebeleri olduğunu, onlarla tanışmamı söyledi. Daha sonra kendilerine ve Urfa'dan mektup yazmıştım. O zaman Vahdet, Vahdi Gayberi, Gayberi adresine bir kısım kitaplarını ve eşyalarını hem Mevlana Halid'in Hazretlerinin cübbesini göndermişti. Ben buna şahidim. O bu şimdi belki şey olabilir. Bunu bin dokuz yüz ellide Usta ziyarete gitmiştim. Tabi ufaktı o zaman. on sekiz yaşında mı?
Üstad tam tam dedi, bayram dedi. Mevlana Halid Hazretleri'nin cübbeyi dedi. Üstada astsubaylar gelmişti, hava subayları. Hatta gelirken takla yapmış, üç sefer takla yapmıştı arabaları. Üstad da onlar tebrik etti. Ziyaretinizin makbuliyetini işaret etti. Hiçbir şey olmamış. Arabaların kendilerine bir şey olmamış. Tebrik etti onları. Dedi bayramda ben de Eskişehir'i bile bilmiyorum. Ee, bayramda sizinle gitsin. Orada dedi e, ben Mevlana Halid Hazretleri'ne kalan cübbemi, hususi kitaplarımı, ben eşyalarımı alsın, Urfa'ya gitsin, orada ben beklesin dedi. Yalnız orada dedi Cenab-ı Eskişehir'deydi. Meşveret idiniz dedi astsubaylara. Ben de peki üstadım, ben bir şey bilmiyorum, ona peki üstadım dedim. Ben aldılar taksini götürdüler Eskişehir'e. Eskişehir'de orada Saatçi Şükrü vardı, Allah rahmet eylesin onlar. Orada Albay Reşit Ağabey vardı. Ha, hava albayı. Üstadın eşyaları ondaydı. Onlarla konuşuldu, meşveret edildi. Cenab-ı dedi bayram çocuk dedi. Şimdi elinden aldırır dedi. O da abiler de öyle dedi. Bir de sana Cenab-ı Bayram'da bize ihtiyacımız vardı. Beraber de tekstil yapıyorduk. O Hattı Kur'an yeni yazı yoktu. Çalışıyorduk. Dedi, bunu dedi vakti kaybeder adresine sandıkla gönderelim demişti. Onlar konuşuldu, meşveret edildi. Ve sandıkla ustadın eşyalarını, Mevlana Hazretleri'nin kalan cübbeyi o zaman gönderdi. Ve ustad ben diyor delilsiz hüccetsiz eser yazmadım. Her bir tane, birden müsteneden, hüccete müsteneden yazıldı. Ve ihtiyaç anında yazıldı diyordu. Hani ustad boşuna konuşmaz. Ya bak on sene evvel bizim en sonrası on sene sonra ustadla beraber yine gittik oraya. Yani Urfa'ya en sonunda yine beraber gittiler. Ee, şeyden cübbesini göndermişti. Kendisine kendisi gidip gelen Urfalılara Urfa'ya geleceğini söylerdi. Ankara'da toplantılarımız olurdu. Bu toplantıda Demokrat Parti'nin Milli Eğitim Bakanı Tevfik İleri'nin kayınpeder babası Profesör Münif Çelebi, Osman Nuri Kemal Kalkan, bunda Paşa, Kemal Kalkan Paşa, Osman Nuri Efendi de al, eski o zamanki alay müftüleri Feyzi Paşa'nın hocası beraberler. Mehmet Yazır Paşa, Nait Patla Peterya Paşa ve Cevat Çağrı gibi zatlar da katılıyorlardı. Sohbetlerde sık sık Üstad Bediüzzaman Hazretleri'nden söz edilirdi. O sıralarda Türkiye'ye Pakistan Maarif Nazırı Vekili Seyit Ali Ekber Şah gelmişti. Cihan Palace Oteli'nde kalıyordu. Tevfik İleri misafir, misafirin üstadı ziyaret etmek istediğini ve bizim alakadar olmamızı ancak kimsenin bilmem, duymamasını söyledi. bin dokuz yüz elli iki. Ben Kore'deydim o zaman.
Yıl, evet, bin dokuz yüz elli iki yılında idi. Mehmet Gemalmaz'la birlikte misafirleri misafiri alıp Emirdağ'a gittik. Bir otele indik. Acele bizi beklediğini ustadın bildirdiler. Hemen gelsinler demiş. Beraberce gittik. Ustad Ali Ekber Şah için bir sandalye istedi. Ustadın bak bir sandalyesi, sandalyesi daha yok yani. Bir sandalye istedi. Hamza Emek hemen bir sandalye tedarik edip geldi. Ustad Seyit Salih tercümanlık yapsın diyerek benim tercümanlık yapmamı emretti. Konuşmasında Risale-i Nur hareketini ve hizmetlerini, İslam dünyasının durumunu anlattı. Ben tercüme ediyordum. Ancak mevzu gittikçe derinleşiyordu. Öyle bir noktaya geldi ki ben tercüme etmekte güçlük çekmeye başladım. Hatta işin içinden çıkamaz oldum. Bu sırada Üstad iki dizinin üzerine doğruldu ve çok fasih ve beliğ bir Arapça ile konuşmaya başladı. Değil, konuşma e, veli bir Arapça konuşma, konuş, konuşma dinlememiştim. Seyyid Ali Ekber Şah beni talebeliğe kabul eder misin? Dedi. Üstad ona seni yirmi senelik kardeşliğe kabul diyorum cevabını verdi. Üstadı Pakistan'a davet etti. Orada kendini emrine her türlü imkan radyo istasyonu matbaa tahsis edileceğini söyledi. Üstad buna karşılık şöyle bu cevap verdi. Kardeşim Ali Ekber Şah, bu hizmetleri göğüs göğüse yapmak icap ediyor. Siperin arkasında hizmet olmaz. Esas hastalık burada. Başladı. Ben Mekke'de de olsam buraya gelirdim. Asıl hizmet buradadır. Cevabı, cephe buradadır dedi. Üstad Hazretleri Ali Ekber Ekber'e eserlerinden verdi. Osman Çalışkan ve Doktor Tahir Barçın'la birlikte Üstad'ın yanından ayrıldık. Seyyid Ali Ekber Şah Üstad'ı ziyaretten son derece memnun ol, olmuştu. Devamlı olarak bu ziyaret imkanını bahşettiği için Allah'a hamd ediyordu. O geceyi beraber otelde geçirdik. Üstad hakkında kanaatlarını sordum. Bu zat Kur'an'dan konuşuyor. Bu kadar fasih ve beli olarak Kur'an lisanını konuşan sadece bu zatı gördüm diye cevap verdi.
Sabahleyin üstadın yanına gittim. Bana keçeli keçeli, bu zatın devlet adamı olduğunu söylemedin. Konuşmamız yeter deyince ben çok üzüldüm. Adam üstadı tekrar görmek istiyordu. Üstad kabul etmeyeceğini söyleyince eyvah bir daha göremeyeceğim diye ağlamaya başladı. Emirdağ'ından otobüsle ayrılacağımız sırada bir de baktım ki Üstad, Üstad onu uğurlamaya gelmiş. Otobüste yan yana oturdu. Oturdular. yedi sekiz kilometre kadar beraberce oturdular. Ali Ekber tekrar görüşebilmekten dolayı çok memnundu. Allah'a şükür sizi bir daha gördüm diye seviniyordu. Ayrılacaklar sırada bir kese altın vermek istedi. Ayrıca bir de ipek kumaş takdim etmek istedi. Altını hizmetlerde kullanılmasını, kumaşın da nur talebelerinin ayaklarının altına serilmesini arzu ediyordu. Üstad uygun bir lisanla kabul edemeyeceğini bildirdi. Ali Ekber'i uğurlarken, uğurladıktan sonra Zübeyir abi, işte Emirdağ'dan seksen kilometre aldıktan sonra Ali Ekber Mevlana gidiyormuş. Onu uğurladı. Üstad da o, o otobüste Üstad iniyor. O, Ali Ekber Şah devam ediyor. Bir de Üstad inince bir de Zübeyir abi karşıdan geliyor. Konya'dan geliyormuş. O da Emirdağ'a geliyor. O, o zaman diyor Ali Ekber Şah ülkesine he, Ali Ekber'i uğurladıktan sonra Zübeyir abi çıka geldi. Üstad Zübeyir abiye hitaben bir veziri yolcu ettik, başka bir veziri karşıladık diye iltifatta bulundu. Ali Ekber Şah ülkesine döndükten sonra Üstad'la alakalı çok sirayişkar konuşmalar yapmıştı. El Cumhuriyet Gazetesi'nde de Risale-i Nur Hakkı Kur'an'ın tercümanıdır, tercüme, te, tercümanıdır diye yazılar yazdı. Üstadı ziyaretimde Emirdağ'ında keçeli keçeli. Kimse benim kabrimi bilmeyecek. Sen de bilmeyeceksin. Bak usta ta kaç sene evvel söylüyor. Ben senin memleketinde ölmek istiyorum. Halil Rahman'ın civarında ölmek istiyorum.
Bir ara ben bu Menderes çok münafıktır diyerek aleyhinde konuşmaya başladım. Üstad hiddetle sus keçeli. Menderes'e böyle deme. O çok hizmet etmek istiyor fakat mani olanlar var cevabını verdi. Bunun üzerine ben bir parti kuralım. Bak parti arzulayan siyasilerin de kafasına bak. Bunu ders alın ha. Yani herkese bu.
Bunu Salih abi mi söyledi bunu?
Ha. Bunun üzerine ben bir parti kuralım. Biz başa geçelim dedim. Üstad eğer bugün Bayar bana dese Sait gel buraya otur. Ben şiddetle nefretle reddederim. Bir cemiyette yüzde yetmiş tam dindar olmazsa İslamiyet namına başa geçmek cinayet olur. Bak hepimize ders bu yani. Ha, içinizde bir kurt dışıyla yatmasın yani. Ha. Bana Sait gel buraya otur, ben şiddetle reddederim. Bir cemiyette yüzde yetmiş dindar olmazsa İslamiyet namına başa geçmek cinayet olur. Memuru bak memuru mebusu senden olmadıktan sonra İslamiyet'e büyük zarar olur. Biz bütün kuvvetimizle Menderes'i desteklememiz lazım ki Halk Partisi iktidara gelmesin. Halk Partilerin yüzde doksan beşi masumdur. Kabahat yüzde beşindedir. Üstadım, Üstad param benim param olsaydı seni her sene hacca gönderirdim. Sen Kutb-ı Azam'ın elini öpüp ona Risale-i Nur'dan bahs edeceksin. Bahs edeceksin. Daha sonraki yıllarda Seyyid Ali Ali'yi Maliki'yi Ali Maliki'ye Üstad'dan bahsettim. Beşinci şuayı okudum. Haza sahih. Yani bu gerçektir. Doğrudur dedi. Ustadı sordu. Vefat ettiğini söyledim. Hayatta olsaydı ziyaret edip elini öperdim dedi. Beni nerede görse Bediüzzaman'ın talebesi olarak iltifat eder, yanına oturdurdu. Salih Hoca. Efendim başka bir soracağınız var mı? Tamam mı?
Oradan arkadaş.
Vakit oldu. Kaç saat oldu?
Abinin birisi on dakika oluyor.
on dakika mı oluyor? Hı.
Abi Üstad e, sizi Kore'ye gönderirken Üstad demiş ya Japon kumandanı benim dostumdur.
Ha. He.
Bu dostluk şeyi acaba e, ne cihet?
Şimdi efendim o Ustad Hazretleri malum biz Ustadın o Eskişehir'e geldiğimizde tekstil işleri yapıyorduk ya. Sonra ikimiz de askerliğimiz geldi. Ee, C L M'de benim de asker olduk. Ben İskenderun'a gittim. İskenderun'da e, C L M'de Siirt'e gitti. Orada Kore bana isabet etti. Kore. Orada Halk Parti dindar şahıslar vardı. Böyle İsmet Yalgın falan diller ismini. Onlar dediler bizi çok seviyorlardı. Sık sık elbise alıyordum ben. Kur'an'ı okudu orada subaylara, askerlere. Onlar o İsmet Bey çok rica etti. Ben de ille sizi kaçırmak istiyorum. Ustada karşı hürmetkardan. Dedi, baktı demokratlar askerlerimi kırdırıyor. Kore'ye gönderdi, kırdırıyor. Biz de sizi ile kaçıralım dedi. Ve hafız arkadaşım vardı. O dedi çok sevindi. Hemen kaçalım dedi bana. Ben de ustad danışmayınca kaçmam dedim. Ustad dedi, onlar da çok ısrar ettiler. Sizi Suriye'ye kaçıralım buradan. Suriye bize yakındır. Bizim adamlarımız var dediler. Ben ustad danışmayınca gitmem dedim. Neyse bizi büyük merasimde bindirdiler. Şeye getiriyor göndereceklerdi. Seferihisar'a trenle büyük merasimde bindirdiler. Trene giderken çay istasyonu var. Afyon'u. Orada tren durunca ben indim, firar ettim yani. Doğru Emirdağ'a gittim. Emirdağ'da Usta Hazretleri çok sevindi. Tam tam dedi. Ben bir oraya dedi, bir nur talebesini göndermek istiyorum dedi. İnkar, uluhiyete karşı gitmek lazım. Hani mutlak dinsizliğe karşı gitmek lazım. Tekrar dedi. Ben dedi bir nur talebesini göndermek istiyordum. Onda ya seni ya Ceylan'ı düşünmüştüm dedi. Korkma dedi. Zaten dedi Japon Başkomutanı benim ahbabım dedi. Hiç korkma dedi. O andan gevşen, bu gevşenlerden o zaman böyle intizamlı değildim de teksirden. Cevşen vardın. Usta da o cevşeni verdi. Bu cevşen dedi yanında taşı. Yedi kat annem muşaba yapırsan yanında taşı. Korkma. Korktuğun zaman ben hatırla. Usta Japon Başkomutanı o zaman şey, yeni yazı yoktu Türkiye'de. Risalelerimize. Hep Hattı Kur'an'dan. Hutbe-i Şame gibi bazı risaleler verdi. Dedi bunu Japon Başkomutanı bana, benim ahbabım ona vereceksin dedi. Ben de hani, Cenab-ı Allah'a şükür hiç itiraz ustadımıza gelmedi. Hani Japonya nerededir, Kore nerede, ben erim, şu bu hiç aklıma gelmedi. Peki gideyim, vereyim dedim ustadım. Öyle taşlat yaptı ki ustadımız, korkma dedi. Korktuğun zaman beni hatırla. Nefis şeytanı şeyini sıkıştırdığı zaman beni hatırla.
Korkma sen yalnız değilsin dedi. Beni Ankara'ya gönderdi, bir hizmet vardı. Ankara'da bilmiyordum o zaman. Ankara'dan geldim. Isparta'ya gönderdi üstadımız. Bir yine bir hizmet vardı. Geldim gene gel üstadın yanına geldim. Üstad bizim köyümüzün yakınında Abdullah Yeğen abi üstadın hizmetindeydi. Ondan gitti iki saat ders verdi. Böyle üstad o kadar taşlat yaptı ki korkma evladım dedi. Japon Başkomutanı benim yapar, bu kitapları vereceksin dedi. Korkma. Dedi ya kafana göre bir arkadaş idin. Onun çok hikmetlerini gördüm. Hani kafana göre bir arkadaş idin. Nereye gidiptiysem hakikaten bir namaz kılan mutlaka bir buldu yanıma. Onun çok hikmetlerini gördüm. İnsan nefis şeytan da aldatabiliyor. Ama arkadaş seni murakip vazifesi yapıyor. Ve şeyden şimdi Kore'ye girecek bunlar bir uzun da.
Olsun abi.
Ha?
Başlamışken artık. Başlamışken abi.
Ben ne diyorsun Tahsin Efendi? Sizin yolun uzak ya. Ha? Ee, Ustad gittim. Annemin yedi kat muşamba yapıverdi. Ciheşeni. Gittim şeye Seferihisar'a on beş günde geç kaldım. Ne o yani çavuşluktan olduk. Çavuş kursundaydım. O gün de kurs vardı. Bu çavuş da on beşi olarak ama oradan Kore'den gelince kadar çavuş vazifesi yaptırdılar. Hani şeyle rütbem on beşiydi, çavuş vazifesi vazife yaptı geldik. Nereye kaldın falan dediler. Hiçbir şey diyen olmadı. Seslenmediler. Orada biraz Seferihisar'da talim yaptıktan sonra büyük bir vapura yüz elli beş metre uzunluğunda yüz seksen beş metre yüksekliğinde bir vapur. beş bin kişilik vapura bindirdiler. Orada gittik. Uzun Kore'ye e, şeye Süveyş kanalından, Kızıldeniz'den, e, Aden Boğazı'ndan geçtik. Şimdi orada şey oldu ya, Aden Boğazı'nda e, yirmi üç günde vardık Kore'ye. Busan şehrine vardık. Orada bizi indirdiler. Mer- merasimle karşıladılar. Trenle bindirdiler. Gittik. Orada çok hadiseler anlatmayacağım. Kısa keseceğim ki şey olsun diye. Bu, bir iki cepheye gittik. O talim yaptırdılar. Tüfek talim. Ben o tüfek komutanıydım. Ağır makine tüfeği. İki tane ağır makine vardı. A dört, A altı onlara bakıyordum. İki tane on beşim vardı. Sekiz yerim vardı ayrıyeten. Ee, birkaç cephelere gittik. Hani benim bütün hayalim, kalbim, ruhum Japonya'ya gidip bu kumandana kitaplar vermek. Hani ben harp hiç düşünmüyorum. Ustada söz verdim. Hatta kitaplar bugün bir arkadaş vardı Levazım'da, o çavuştan ona verdim. Ben dedim, cephede dedim, cepheye gidiyorum ekseri. Ee, zahmet oluyor. Dedim bu kitaplar sende kalsın Levazım'da. Dinsiz bir üsteğmen vardı.